Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Sizin keyifleriniz yerinde olunca benimki de yerinde oluyor. <clears throat> Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Abone olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni atan, yorum yapan, paylaşım yapan tüm arkadaşlarıma da tek tek teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdi de kolektifime Başak Burcu'mla devam edeceğim. Evet sevgili Başaklar, hadi bakalım seni neler bekliyormuş. Hep birlikte bakımımızı yapalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da evrene gönderdim. Hadi bakalım. O gayet net bir bakım olacak sevgili arkadaşlar. Evet, öncelikle sevgili Başak, şurada görüyorsun hanenin üstünü tamamıyla kapatan, tamam mı? Bir şeyin var, bir problemin var, tamam mı? Bu problem karşılığın arasında geçecek, tamam mı? Senin karşıtın, ikinizin de tepesinde kalbiniz var. Kalbinizden, yani gönlünüzle sevdiğiniz, gönlünüzle hayatınızı aldığınız kişiden başta çok iyi geçinseniz de son zamanlarda kesinlikle sürekli kaosun içinde olduğunuz, sürekli kavga, inişli çıkışlı bir ilişki, 3 gün küs, 2 gün barışık yaşadığın ilişkinden kaynaklı bak tepende bir sıkıntı var, tamam mı? Hane içinde bu. Hane içini çerçevelemiş bir sıkıntım var. Bu da henüz ailesin ama aile içinde sadece 2 kişisiniz. Yani çekirdek aile diyelim buna. Bundan kaynaklı da evet şu an psikolojiniz bozuk olabilir. Kalben birliktesiniz ama fikir olarak ayrısınız. Çok konuda aynı fikire, hem fikire sahip olamadığınızdan muzdarip bir karşıtınla birliktesin sevgili Başak. Öncelikle onu söyleyeyim ve şöyle tamam, fikir olarak ayrı olsanız da kalben birbirinize olan sevginiz tam. Bundan kaynaklı da sadece fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz ama ayrılıkmış işte, ayrılık kesinlikle görmüyorum.
Ama ilişkinizin de üzerinde bir gölge var. Bu gölgede negatif bir enerji de olabilir. Bundan kaynaklı da geçim sıkıntısı da yaşıyor olabilirsiniz. Yani maddi manevi konularda bir geçim sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz sevgili Başak. Şurada da bir tane, çok özür diliyorum, bir köpek resmi var. Bak ayağa kalkmış, şahlanmış, tamam mı sevgili Başak? Bu düşmanınız demektir köpek, tamam mı? Ama şu an havlıyor, ısıracak konumda değil. Havlayan ama asla sizi ısıramayacak, size uzanamayacak bir düşmanınız var. Siz bunu biliyorsunuzdur. Bu maddi konuda büyük bir ihtimalle düşmanınız olabilir. Sürekli sizi tehdit babında ya da korkutma babında konuşmalar gönderebilir ya da sizi rahatsız edebilir. Ama şu an için havlıyor, şaha kalkmış, ayaklanmış ama kesinlikle çok özür dileyerek söylüyorum. Havlayacak köpek de ısırmaz, direkt ısırır. Bu şu an havlama aşamasında. Bundan kesinlikle korkmayın ve gücünüzü de geriye çekmeyin. <clears throat> Şurada da ayrı bir kolektifim var. Bu kolektifim sevgili Başak, sen bir bağımlılıktan kurtulmak için bir çaba veriyorsun. Bak şurada bağımlılığın görüyor musun? Bu ters lale. Ters lale demek bağımlılık, bir şeye bağımlılık. Bu madde bağımlılığı olabilir, alkol bağımlılığı olabilir, sigara bağımlılığı olabilir ya da birine takıntılı da olabilirsin. Bu takıntından kaynaklı bak görüyor musun? Şurada bağımlılığın tepende, bununla mücadele veriyorsun. Ama bir türlü bundan kurtulamıyorsun. Bak bunun içinde sana dua eden, bak karşında gördün mü? Elini uzatan, yardım eden bir karşıtın var. Seni bu bağımlılıktan kurtarmak için sonuna kadar arkandayım, yanındayım diyen bir bağımlı karşıtın var. Seni bu bağımlılığından, herhangi bir takıntından kurtulman için seni destekleyen bir bağımlılığın var. Ama aslında senden çok da karşıtın bunu istiyor. Çünkü rahatsız, senden çok rahatsız olan o. Sen de sırf onu memnun ve mutlu etmek için bu bağımlılığınla mücadele ediyorsun. Şurada da ayrı bir başağım var. Başağım bak iki, burada görüyor musun? Buğday başağı var. Uzantılı bir buğday başağı var. Buğday başağı da berekettir. Tamam mı? Berekettir. Bereket bak 1, 2, 3, 4 kişilik bir ve ucunda da ne çıkmış biliyor musun? Ucunda da bir yunus balığı çıkmış. Yunus balığı tepesinde de başak. Bu da demektir ki 4 kişilik bir ortak işe girebilirsin. Bu ortak işten gelir kazanç kapısını gösterir Başak'ta. Yani buradan bereketli bir maddi kazanç elde edebilirsin.
Bak şurada da bir şeyi kafaya koymuş, tamam mı Başak? Tek başına bir kolektif bir Başaksın. Tek başına bak burada <clears throat> yolu yarılamışsın, tamam mı? Bir yol koymuşsun, bir hedef koymuşsun kafanda. Hedefine ulaşmak için bak yolun burada. Yolunda şurada, yani kısa bir süre sonra bir tümsek çıkabilir, bir pürüz çıkabilir. Bunun da şurada hani bir tane kuş görüyorum. Kuş, tamam mı? Aslında kötü bir tökezleme değil. Seni biraz daha çok hırslandırıp kendine gelmen için bir hırs yapmışsın ve o yolunu tamamlıyorsun. Gördün mü? Hanenin içinde o yolun pürüzsüz bir şekilde senin pürüz gördüğün şey senin hayrına işleyecek olan bir pürüz. O yüzden yolunu tamamlıyorsun. Ne hedef koyduysan kafanda. Şurada da bir isim verebilirim. Yani harf verebilirim. İsminde Y, isminde N olan, isminde soy isminde Y ve N olan kolektifim. Bak şurada bir kardan adam var, görüyor musun? Kardan adamı mevsiminde görürsek, tamam mı? Mevsiminde gördüğün kardan adam berekettir. Mevsiminde görmediğin kardan adam kötülüktür, şerdir. Mevsiminde olduğumuza göre sana ummadığın anda ummadığın şekilde bir bereket gelecek. Ya da beklediğin bir yerden bir hak edişini, hakkın olan mevlayı alacaksın. İsminde N ve Y olan sevgili Başak. Burada da sana birinin desteğiyle alıyorsun. O birinin destek olan kişiye de o Mevla'dan bir parça hedef koymuşsun. Vermeyi kalben gönlen geçirmişsin. Şurada da yolu tıkanan bir başağım var. Bak yolun bir keresinde tıkanmış, tamam mı? Bu yoldan kastım şey de olabilir. Birine bir teklif etmişsin, red gelmiş. İkinci sefer kendini toparlayıp o kişiye tekrardan onunla o yolu birleştirmek istediğin için bir mesaj verebilirsin. Karşısına çıkabilirsin. Çünkü ikinci sefer sana fırsat vermeyi göstermiş. Yani yolunu açmayı göstermiş. Yani eğer birine gitmeyi tekrardan ikinci kez şansını denemeyi düşünüyorsan, evet yolun açık. İkinci kez o şansı sana verecek sevgili Başak. Hadi bakalım dileğini tut. O hanen tertemiz. Üzerinde ne negatif var bak hane içinde. Ne bir pürüz var, ne bir takıntı var. Tamamen arındığın bir dönemin içerisine girmişsin. Hadi bakalım dileğini tut. Ve dileğini de gördün mü ne kadar çabuk hızlı akıyor.
Dileğin de hem çam ağacı olmuş hem aile ağacı olmuş. Kurmak istediğin o aileyi, haneyi de toparlayacaksın ya da kuracaksın sevgili Başak. Evet, hane içinde tertemiz çıkmış. Evet sevgili Başaklar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.